Yani kötülüğün en önemli ifadesi empatisizlik, bencillik, ben merkezcilik. Bir toplumdaki kanser, sosyal kanserdir kötülük. Kanser ne yapar? Kanser hücresi vücutta başladığı zaman ne yapar? Yanındaki hücreleri yutar. Biraz daha büyüdüğü zaman ne yapar? Kandaki bütün oksijen ve glikozu kendisi kullanmaya başlar. Vücuda gelen oksijen glikozun çoğunu o kullanır. Açgözlü olduğu için büyür. Doyumsuz olduğu için hazda tatmin olmaz bir türlü. Sorumsuz olduğu için sınır tanımaz. Yanındaki hücreleri yutar. Çoğunu kullanır ve sorumsuzdur. Yani açgözlülük, doyumsuzluk ve sorumsuzluk en önemli kötülük belirtisidir. Diğerlerini yutarak büyür. Hep sadece kendi çıkarını düşünür. İşte kanser hücresi nasıl bir hücre ise kanser hücresi gibi olan insan da kötü bir insandır. Kanser hücresi malin hücredir, habis hücredir. Malin, habis insanda sadece kendini düşünen, başkalarını haklarını göz önüne almayan, sadece kendi çıkarı peşinde koşan, ben merkezci insan kötü insandır. Bu insan bir toplumda varsa diğer insanlar ona hayır demesi lazım. Yani çevredeki insanlar ona hayır yanlış yapıyorsun demezse o kanser dokusu gibi büyür. Kanser dokusunun büyümesinin en büyük sebebi bağışıklık sisteminin onu durduramamasıdır. Eğer toplumun da bir bağışıklık sistemi vardır. İyilik yapmak. Rahibe Teresa'nın bir sözü vardır. Dünya daha yaşanır nasıl olur diye soruyorlar. Birebir iyilik yapmakla. Bunun için iyilik, iyi insan rastgele iyilik yapar. Karşılık beklemeden iyilik yapar. Karşılıksız iyilik yapar.